İyi akşamlar sevgili C R I Türk dinleyicileri. Yeni bir haftada yeni bir akademik yorum ile tekrar birlikteyiz. Ben Mehmet Emre Öztürk. Bugün on dokuz Ağustos Perşembe. İstanbul'da öğle arası bir sağanak yağış vardı. Bu da gerçekten trafikte ve insanlar e, ulaşım açısından zor dakikalar yaşattı. Yine dünya gündeminden önemli konuları konuşacağız bugün ama en önemli konumuz Taliban olacak. Taliban hakkında konuşacağız. Yurt içinden gündeme bakacak olursak, Türk savunma sanayisinin son dönemde geliştirdiği ürünlerin sergilendirdiği, sergilendiği on beşinci Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı İDEF kapılarını iki gün önce ziyaretçilerine açmıştı. Biz de dün sizler için oradaydık. Oradan gördüklerimizi ve, e, orada yaşadığımız deneyimleri sizlere aktarıyor olacağız. Evet sevgili C R I Türk dinleyicileri, birlikteliğimiz akademik yorumda kaldığımız yerden devam ediyor. Şimdi kabine toplantısı başlamıştı. Gözler kabine toplantısında. Cumhurbaşkanlığı kabinesi salgın gündemiyle toplanmıştı. Toplan, toplantının ana gündem maddelerinin art, e, artan pandemi vakalarıyla ve yüz yüze eğitimle olması bekleniyordu. Eğitim yüz yüze olacak mı olmayacak mı? Bu en çok beklenen, merak edilen sorular arasındaydı. Kabine toplantısı ardından karar açıklanacak. Yine kabinede tartışılan bir diğer konu ise e, Cumhurbaşkanlığı'yla birlikte yapılan görüşmelerde e, Afganistan konusu da ön plandaydı. Afganistan'da yaşanacak gelişmeler ve Afganistan'da nasıl bir süreç izleneceği, izleneceği de e, kabine toplantısının gündemi arasında. Şimdi Afganistan konusuna değinecek olursak, Afganistan konusunda en son temaslar nasıl olmuştu? Çin Devlet Konseyi üyesi ve Dışişleri Bakanı Wang Yi, Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile birlikte dün bir telefon görüşmesi gerçekleştirmişti. Buradaki e, görüşmede Afganistan'daki gelişmeler ele alındı. Wang Yi görüşmesinde Afganistan konusunda e, durumun aniden değiştiğini ve bundan sonra neler olacağını Taliban'ın politikasına bağlı olarak değerlendirdi. Wang şu andaki e, en kritik sorunun Afganistan'ın ulusal koşullarına ve çağın eğilimlerine uygun olan, ayrıca Afgan halkının da anladığı ve desteklediği bir yeniden yapılanma yolu olarak bulma olduğunu ifade etti. Şimdi buradaki e, yoruma bakacak olursak aslında Çin Halk Cumhuriyeti Afganistan'da istikrardan yana bir durum sergiliyor ki Afganistan'da Taliban'la birlikte yapılacak görüşmelerde de her zaman ılımlı bir sürecin olması gerektiği Çin Halk Cumhuriyeti tarafından vurgulanıyordu.
Ee, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ise Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'ye bu konuda tamamen katıldığını belirterek Çin'in Afgan halkının tercihine saygı gösterme, Taliban'ı da sorumlu adımlar atmaya teşvik etme yönündeki görüşlerinde e, tarafsız ve adil olduğunu aktardı. Yine Çavuşoğlu, Afganistan'daki barış ve istikrarın Türkiye ve Çin'de dahil olmak üzere bölge ülkeleri için çok önemli bir durum olduğuna işaret etti. Çavuşoğlu öte yandan Türkiye'nin Çin ile yakın koordinasyon ve işbirliğini sürdürme ve Afganistan'daki gelişmeleri mümkün olan en kısa sürede olumlu yöne çevirmeye hazır olduğunu da altını çizdi. Şimdi baktığımız zaman gerçekten Afganistan konusu uluslararası arena ve uluslararası diplomaside bir hareketlilik yaratmış durumda. Bu hareketliliğin e, nasıl ilerleyeceği ise önümüzdeki günlerde şekillenmiş olacak. Ancak burada önemli olan bir şey var. Burada yine Wang Yi ve Çavuşoğlu'nun da belirttiği gibi Afgan Taliban'ının tutumu burada çok önemli. Uluslararası diplomaside ve arenada Afgan Taliban'ının atacağı her adım değerlendirilecek ve buna göre bir mevzilenme yaratacaktır. Yine konuyla ilgili ilerleyen günlerde gelişmeleri sizlerle e, konuşuyor olacağız. Evet sevgili C R I Türk dinleyiciler, Akademik Yorum'da birlikteliğimiz kaldığımız yerden devam ediyor. Saat on yedi yirmi beş. Şimdi e, Afgan Taliban'ını konuşmuştuk ilk bölümde. Afganistan'daki Taliban'ın ilerleyişinin diplomatik süreci ve uluslararası arenadaki durumu belirleyeceği bir e, vaziyete büründüğünü söylemiştik. Yine bu konuda Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ve Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun görüşleri vardı. Bunları da aktarmıştık. Şimdi aslında baktığımız zaman e, bin dokuz yüz doksan altıda Afgan Taliban'ı Kabil'i ilk kez ele geçirdiğinde şiddetli bir kanın dökülmesinin aksine bu sefer Kabil'i alırken bazı isyanlar da söz konusuydu bin dokuz yüz doksan altıda. Ancak Taliban misilleme yapmamaya ve herkesi affetmeye de söz vermişti. Yani Afganistan aslında kurulduğu ilk günden bu yana da bir dönüşüm geçiriyor mesajı var uluslararası arenada. Tekrar Kabil'e giren Taliban halkı rahatlatmak ve siyasi durumu istikrara kavuşturmak için Taliban iki sıfır modeli olarak tanımlanan bir e, değişiklik e, geçirdiği mesajını da vermişti. Uluslararası topluma da bunu göstermek istiyordu. Ancak gelecekte Taliban rejiminin nasıl görüneceği ve ne vaatlerde ne ölçülerde bu, e, bahsettiklerini yerine getireceği de büyük bir merak konusu ve bunu da zaman gösterecek diyor uzmanlar. bin dokuz yüz doksan dörtteki yükselişinden iki bin birdeki devrilmesine ve iki bin yirmi birde Kabil'i tekrar ele geçirmesiyle birlikte akıllarda kalan soru ise şu oluyor: Taliban gerçekten değişti mi? Şimdi bu soruyu Az önce de belirttiğimiz gibi zaman gösterecektir. Özellikle siyasi ve diplomatik anlamda ortaya koyulan çabalar ve Taliban'ın ılımlı bir yapıya bürünme isteği biraz da olsa değişimin olduğunu gösteriyor ama bunu konuşmak için uzmanlar henüz erken mesajı veriyor. Şimdi az önce bir e, söylemden bahsetmiştik. Bu da Taliban iki sıfır versiyonu. Şimdi bu nedir aslında? Neden böyle bir söylem var? Şimdi Taliban nasıl bir yeni rejim kuracağı ve Afganistan'ın yirmi yıl önceki durumuna geri dönüp e, dönmeyeceği Afgan halkının ve uluslararası toplumunda endişelendiği bir konu. Yani özellikle geriye dönüş yaşanacaksa bu geriye dönüşte ne gibi aksaklıklar yaşanacak? İnsanların o günlerde yaşadıkları e, bazı kötü e, ve travmatik olaylar vardı. Bunlar da açıkçası toplumda korku yaratıyordu. Bunlar tekrar mı yaşanacak deniliyor ama şu anki duruma bakacak, bakılacak olursa Taliban'ın söylemleri ve eylemleri çok da fazla geçmişteki Taliban'dan bir e, eser kalmadığını gösteriyor ama yine tabii ki bölgedeki e, Taliban içindeki farklı gruplarında e, farklı hareketleri söz konusu. Bunları da göz önünde bulunduracak olursak yine zaman gösterecektir diyoruz. Yine uzmanlara göre şöyle bir görüşte söz konusu. Taliban'ın Kabil'e girmesinin üzerinden birkaç gün geçtiğine dikkat çekiyor uzmanlar ve Taliban'ın ikinci figürü olarak e, Baradar'ın şu anda kazanan olarak geri döndüğünü ve gelecekte bazı görevleri üstleneceğini de belirtiyorlar. Yine Baradar bir yandan Batı ile uzun süredir uğraştığını ve kamuoyu önüne çıkmayı uygun olduğu için diğer yandan imaj ve diğer birçok üst düzey liderle kıyasla nispeten daha ılımlı bir görüntüye sahip mesajı veriyorlar. Bu da yine e, verilen mesajlar ve işbirliğine açık bir e, mesajların verilmesi gerçekten e, böyle ılımlı bir politika mı izlenecek sorusunu da tetikliyor. Evet sevgili C R I Türk dinleyicileri, Akademik Yorum'da birlikteliğimiz kaldığımız yerden devam ediyor. Ben Mehmet Emre Öztürk. Şimdi az önce e, Taliban'dan bahsetmiştik. Taliban'ın bölgedeki son durumundan bahsetmiştik ve Taliban'ın ilerleyen süreçte nasıl bir dönüşüme gireceği konusunun uzman yorumlarına bakmıştık. Uzmanlar aslında Taliban'ın farklı bir boyuta geçerek ılımlı bir görüntü sergilemeye çalıştığını, bu durumunda uluslararası siyasette ve diplomaside farklı bir şekilde değerlendirileceğinin altını çiziyordu. Şimdi konuyla ilgili çok ilginç bir yorum var. Belçika De Morgen gazetesinden. De Morgen'a göre Afganistan'ın durumu uluslararası siyasetin siyasetteki iflasında yeni bir örneği olabilir. De Morgan olayı böyle yorumluyor.
Ee, Birleşmiş Milletler öncülüğünde yeniden yapılanma misyonunu da içeren bir barış anlaşması Afganistan için çok daha iyi olurdu. Amerikalıların ve Avrupalıların Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde bu konuda uzlaşmaya varmak için yirmi yıl zamanları vardı. Zira daimi üyeler Çin ve Rusya'da istikrarlı bir Afganistan istiyorlardı. Afganistan'dakiler de dahil olmak üzere doğal kaynaklar konusunda rekabet eden süper güçler bu ülkede var olmayı birbirlerine çok gördü maalesef. Bu rekabet yüzünden şimdi yerinden edilmiş Afganlar ve mülteciler için güvenli bölgeler oluşturmak, hatta belki de teröre karşı yeni bir savaş başlatmak zorundalar diyor De Morgen gazetesi Belçika'dan. Şimdi bu yoruma bakılacak olursa burada iki tane konunun altını çizmek gerekiyor. İlk konu, Avrupalıların ve Amerikalıların Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde bu konuda uzlaşmaya varmak için yirmi yıl zamanları vardı noktası. Evet, bu çok doğru bir yorum. yirmi yıldır e, bölgede çözülemeyen sorunları çözmek için ne bekleniyordu ve bu zamana kadar neden beklenmişti? Bu da merak edilen sorular arasında. Yine ikinci altını çizmemiz gereken yer ise daimi üyeler Çin ve Rusya istikrarlı bir Afganistan istiyorlardı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde yıllardan beri dile getirilen bir konuydu. Halkın e, artık yirmi yıllık bir işgalden kurtulup Amerika Birleşik Devletleri'nin yarattığı kaostan e, bir şekilde etkilenmesi söz konusuydu. Bunu neden yirmi yıldır çözmediler diyor De Morgen gazetesi. Şimdi bu yorumlar aslında çok e, daha ilerleyen sürelerde çok daha artacaktır. E, uluslararası siyasi sistemde Amerika Birleşik Devletleri'nin yarattığı kaos ve yarattığı yaralar sarılmaya çalışılıyor. Biz bunu görüyoruz. Yani artık eleştirilen bir Amerika Birleşik Devletleri var ve hegemonyanın çöküş safhasında ne gibi e, durumlar ortaya çıkacak çok merak ediliyordu. Böylece başlamış diyebiliriz diyor uzmanlar. Yine Taliban'a tekrar bakacak olursak şimdi Afganistan'da e, Taliban'la ilgili süreçte direnişlerin başladığına dair haberler de geliyor. Yine Milliyet Gazetesi'nin bugünkü manşetine göre tüm anti-Taliban güçler Penşir Vadisi'nde son kale olarak değerlendirilmiş burası Milliyet Gazetesi tarafından. Afganistan'da Taliban'a karşı direnişin ateşi Sovyetler ve Taliban'ın asla fethedemediği Penşir Vadisi'nde yandı deyiliyor. Yine haberin detaylarına bakacak olursak Taliban Afganistan'da kontrolü sağlamasına rağmen gelen haber ve görüntülerde ülkede ciddi bir direniş isteği olduğunu ortaya koyuyor diyor Milliyet Gazetesi. Taliban'a teslim olmayan tek bölge Penşir'de Afganistan Cumhurbaşkanı birinci Yardımcısı Emrullah Salih ve Penşir Aslanı olarak nitelendirilen Ahmet Şah Mesud'un oğlu Ahmet Mesud'un başlattığı direnişin haberleri ülkede yankılandı deyiliyor. Şimdi direnişin boyutu illaki e, farklı olacaktır. Taliban'ın E, bir nevi ilerlemesini ise terör uzmanları ve güvenlik uzmanları şu şekilde değerlendiriyor. Eğer büyük bir e, direniş olsaydı Taliban e, bu kadar kısa sürede ilerleyemezdi. Yani Afganistan'da yaşanan durumu e, Amerika Birleşik Devletleri de beklemiyordu açıkçası. doksan günlük bir süre bir hafta gibi kısa bir sürede gerçekleşti ki Amerikan istihbaratının burada yanıldığını bizzat Joe Biden yaptığı açıklamalarda kendisi ortaya koydu. Bu gelişmeler tabii ki ilerleyen süreçte e, farklı e, durumlara da bürünebilir. E, işin içine farklı güçler girdiği zaman orada da farklı bir süreç yaşanabilir. Evet sevgili C R I Türk dinleyicileri, Akademik Yorum'da bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Şimdi son bölümde bize ayrılan sürede şuna değinmek istiyorum. Türk savunma sanayinin son dönemde geliştirdiği ürünlerin sergilendiği İDEF Fuarı e, kapılarını ziyaretçilerine açmıştı. Biz de C R I Türk olarak orada sizler için oradaydık. TÜYAP ve e, TÜYAP Fuar Kongre Merkezi'nde düzenlenen e, etkinlikte Cumhurbaşkanlığı himayesinde ve Milli Savunma Bakanlığı ev sahipliğinde yine Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı yönetim sorumluluğunda gerçekleştirdiği etkinlik. Gerçekten etkinlik e, hayranlık verici ürünlerle doluydu. Türk savunma sanayinin geldiği nokta göğsümüzü bir kez daha kabarttı diyelim. Ee, en çok ilgi çekenler üresinde milli ürünler arasında milli muharip uçağımız vardı. Uçağın Mart iki bin yirmi üçte hangardan çıkarılması hedefleniyor. F on altı uçaklarının yerini almasını beklenen milli muharip uçağımızın yurt içi imkan ve kabiliyetleriyle tasarlanıyor olması bir başka gurur kaynağını tetiklemiş durumda. Yine e, Havelsan tarafından geliştirilen insansız hava aracı ve insansız kara araçlarından oluşan Türk savunma sanayisindeki dijital birlik konsepti de çok ilgi çeken e, e, ürünler arasındaydı. Dijital birlikler olarak e, bahsediliyor bundan. E, biz de Havelsan'la bir röportaj gerçekleştirdik ve öğrendiğimiz kadarıyla şunlar söz konusu: dijitalleşmiş bir dünyada e, orduların da dijitalleşmesi söz konusu ve e, bu yaklaşımla birlikte insansız hava araçları ve kava, kara araçları otonom bir sistemle insansız şekilde savaş ortamında yerini alacak diyorlar. Yakında bunlara insansız su üstü ve su altı sistemlerin de eklenmesi, eklenmesiyle birlikte savaş ortamı tamamen yeni bir şekle ulaşmış olacak. Bir diğer haber ise Roketsan tarafından geliştirilen lazer güdümlü mini füze sisteminin Tokyo iki bin yirmi olimpiyatlarında okçuluk dalında altın madalya alan Mete Gazoz'un isminin verilmesiydi. Yeni nesil kırk milimetre bomba atar silahları kullanarak e, atış yapabilen Mete'nin mevcut konvansiyonel bomba atar mühimmatına sahip olduğu da azami menzilinin ötesinde de etkiye sahip olduğu belirtilenler arasındaydı. Yine bu konuda e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girecek silahlardan e, bahsedecek olursak gerçekten programa sığmayacaktır ama e, detaylı haberlere ulaşmak en kısa süreçte sizlerin de bilgilenmesini sağlayacaktır. Aselsan'ın da burada önemli bir e, etkinlikte yeri vardı. iki yüz elliden fazla ürün tanıttılar. Aselsan'ın son zamanlarda geliştirdiği her türlü e, ve e, Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine kazandırdığı her ürün e, sergileniyordu. E, gerçekten fuar e, dediğim gibi yani göğsümüzü kabartacak düzeydeydi. Türk savunma sanayisinin gelmiş olduğu noktayı bir kez daha bizlere göstermiş oldu. Umarız gelecek yılki fuarda daha farklı bir manzara görmek ve daha farklı şekillerde e, göğsümüzün kabarması dileğiyle.
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.